Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün tek başımayım. Ekip arkadaşlarım yok. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Nova mı military mi? Nova mı military mi? Çok güzel bir soru. Nova atlayalım. En sağdan. Bir kişi indi. Gördüğüm kadarıyla ulaştı indi. Başka göremedim gibi. Gibi gibi. Muhteşem. Çift shotgun. Adama şimdi M dört A K verir abi. Muhteşem bir oyun. Şuradan bir taramalı da. Kendimize gelelim ya. Değil mi? Üf yani. Ha kanka. Lan M dört. Oğlum başka bir şey isteseydim keşke lan. O adamı gördük şimdi, bir kola lazerimiz bir şeyimiz. Aynen kanka, gel bu tarafa doğru. Oğlum bu videoda ne istesem oluyor. Allah. Şu arkadaşı vurursak eğer. Şu tepeden bir tane inen var da.
Oğlum adamdaki loot'a bak lan.
Two hours later.
Yani evin içinde pusuyorsun. İnsanları rushlamasını istiyorsun. Beni çok uğraştıracaksın kanka. Ya sana rushlamak istemiyorum da. Pusu var ya, şu pusucular var ya, kesin Victor'dur ha.
One eternity later.
Bu camper'ın buradan çıkacağı yok. Ha, çıkmış lan. Dursana, tam dursa kafana sık. Aynen böyle kanka. Elif. Videoya like at gülüm. Ya atlamıyorsun Nova'ya, sıkıp duruyorsun boş boşuna yani. İnsanların zamanını boşa çalma Elif. İnsan zaten çoğu insan kalbimizi kırıp gitti.
Kırılmış boğazım.
Two hours later.
Siktir mi kardeşim?
Zeus kanka kusura bakma. Kusura bakma reis. Büyük ihtimal boost basıyordun ama kime niyet kime kısmet. Yok, devam edelim. Drop'a gidelim bakalım. Belki bir A V M falan. Şu tepe alıp bakmam lazım. Sonra drop oynamam lazım. Yoksa bizi indirebilirler arkadaşlar. Aynen bunun gibi. Biliyordum böyle bir şey olacağını, tahmin etmiştim daha doğrusu arkadaşlar. O kadar tecrübemiz. Mesela arkadaş da benim yaptığımı yaptı şu an. Oğlum. Kefence, kefenini diktim kardeşim. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Ha? Kardeşim. Baktaymış. Ayağa kalkıp da savaşsam mı kanka? Hani. Kalkacağım mı ayağa? Yoksa orada sürünmeye devam mı edeceksin? Ben şurada bir tane var. Bir şey basayım.
Hmm, kafan gözüküyor. Nasıl body shot diyorsun ya? Burada araba durduğunu yemin bile edebilirim diyecektim. Aynen kardeşim, yılan yap kendine. Nagihan, Nagihan. Ben giren bir şey var. KLEMNER oyunda.
Gerçekten abi Groza üzüyor ya. Şaka bir yana. Ya tekerimi niye alıyorsun ki şimdi? Şu alan kapansın da arkadaşlar, ona göre konum alacağım derken eve attık onları. Oğlum ben niye şurada hep bir şey görür gibi oluyorum ya. Hadi göster, hadi göster. Canına bastın artık. Yukarıda kim vurdu? Kanka kendine elveda.
Headshot.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Keyifli seyirler dileriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.